Sevgili seyirciler, iç savaşının ortasında kalan binlerce vatandaşımız Libya'dan kaçmak için saldırıları göze alarak kilometrelerce yol kat ederken yakınları da Türkiye'de ecel terleri döküyor. Ayrıca tüm Türkiye aralarında bebeklerin ve kadınların da olduğu vatandaşlarımızın sağ salim dönmeleri için dua ediyor. Arkadaşımız Osman Terkan da hepimizi kaygılandıran bu gelişmenin yansımalarını saptamak üzere İstanbul sokaklarındaydı. Karşısına çıkanlara yönelttiği soruysa Libya'nın nerede olduğuydu? İşte aldığı cevaplar. Libya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorum. Hangi kıta üzerinde yer aldığını? Ben bilmiyorum ki. Hiç gitmedim hiçinke. Hiç gitmediniz. Gitmedim. Peki Türkiye hangi kıta üzerinde? Onu biliyor musunuz? Bilmiyorum abi. Asya, Avrupa kıtası, Amerika kıtası, Afrika kıtası bilmiyorum. hangi? Bilemiyorum. Libya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz? Hayır gitmedim. Ee, Libya'nın nerede olduğunu soruyoruz. Nerede Libya biliyor musunuz? Libya, Orta, Asya'da. Orta Asya'da. Evet. Evet sokağın nabzını tutmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Libya. Bugün vatandaşa halk ayaklanmasının devam ettiği Libya'nın nerede olduğunu soracağız. Ve bakalım ne tür yanıtlar alacağız. Libya, Libya'yı soruyoruz. Libya nerede biliyor musunuz? Libya'yı biliyoruz. Dışarıda. Nerede? Ee, Marmaris'in tam karşısında. Türkiye'nin neresinde kalıyor? Türkiye'nin kuzeysinde kalıyor. Kuzeyinde. Evet. Libya'da olaylar var biliyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Libya'nın nerede olduğunu soruyoruz efendim. Libya konum olarak nerede yer alıyor? Kuzey Yani Balkan ülkelerine bir yer oldu biliyorum. Sadece git bilmemişim yani. Balkan ülkelerinden. Evet. Biri. Evet. Libya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz? Orta, <laughs> Orta Asya. Orta mı? Evet. Türkiye, evet. Türkiye hangi kıta üzerinde. Türkiye... Türkiye üzerinde işini. Türkiye üzerinde. <laughs> evet. Peki hani kıta olarak Asya, Avrupa, Afrika, Amerika hangi kıta Amerika üzerinde? kıtası üzerinde. Amerika kıtası üzerinde. Evet, evet. Şu anda olaylar var biliyorsunuz. Biliyorum. Konum olarak nerede olduğunu biliyor musunuz? Değil Bilmiyorum. Hangi kıtada? Bilmiyorum. <laughs> takip etmiyorum ya yani. Işin Hiç takip etmiyorum. Takip etmiyorum. Biz yani Türkiye mi? nerede? Hangi kıtada? Takip etmiyorum diyorum ya. Türkiye. Evet. Hiçbir kıta... yer takip etmiyorum. Lidya nerede biliyor musunuz? Orta Doğu'da. Orta Doğu'da. Yani kıta olarak, bölge olarak değil de kıta olarak hangi kıtada? Kıta olarak Orta Doğu'da olması lazım. Mesela işte Asya, Avrupa, Afrika... Yani o anda bir bilgim yok. Peki Türkiye hangi kıta üzerinde yer alıyor? Orta Doğu'da. Doğu bölgesinde Türkiye. Burası Türkiye Or Doğu bölgesinde. Evet. Kıta olarak hangisinde? Yani Avrupa, Asya, Afrika... Doğu Anadolu. Evet. Libya nerede yer alıyor biliyor musun? Libya Kuzey Afrika'da yer alıyor. Kuzey. Türkiye. Türkiye'nin ne tarafına düşmüş oluyor? Türkiye'nin güneyine düşmüş Türkiye. oluyor. Türkiye'nin ne tarafında yer alıyor? Kıta olarak hangi kıtada? Güneyinde. Kıta, kıta olarak hangi kıtada yer alıyor? Kıta olarak Afrika kıtası oluyor. Afrika olması. kıtası oluyor efendim. Evet. Yani Libya nerede biliyor musunuz? Afrika'da. Ya Afrika kıtasında yer alıyor. Evet. Türkiye'nin neresine düşmüş oluyor? Türkiye'nin güneyine. Konum Gü olarak nerede yer alıyor Libya? Ürdün, Kuveyt, Libya, Suudi Arabistan toprakları Hangi içerisinde. Hangi kıta olmuş oluyor orası? Asya kıtası. Türkiye hangi kıta üzerinde? Türkiye iki kıta üzerinde. Asya Avrupa kıtası. Yani, Libya ile Türkiye aynı kıta üzerinde mi yer almış oluyor? Aynı kıtayı paylaşıyorlar ama Türkiye'nin Avrupa, Avrupa Avrupa kıtasında da yeri var yani. Libya mesela o konum olarak neresinde? Türkiye'nin neresinde düşmüş oluyor? Türkiye'nin doğusu. Doğusu oluyor. Doğusu oluyor. Mesela, hani, güney doğusu, değil, daha, doğru Dene, Dene, güney doğusu dağ, daha doğru olabilir. Güney doğusu daha doğru olabilir. İtalya sınırının tarafında olması lazım. Tabii. İtalya sınırı. Hangi denize kıyısı var? Hazar Denizi, mi? Hazar mi kıyısı oluyor kurtardığınız olabilir. Bizim gemilerimiz gidiyor biliyorsunuz. Evet. Oraya feribotlarımız gidiyor. İyice karıştırdım. Tamam. Trablus Trablus. Eski Trablus. Trablus. Tamam. Kar. tamam. Karadeniz kıyısı tamam. var. Özür Tamam. Karadeniz Hangi kıta üzerinde yer alıyor Libya? Akdeniz kıtası. Akdeniz kıtası. Evet. Akdeniz kıtası. Fransa, İngiltere'ne daha yakın yerler. Fransa ve İngiltere'ye mi yakın Daha, daha yakın oralar olur. Şimdi Fransa, İngiltere dediğiniz... İngiltere'de su, adadayım. E, hangi, nerede yer alıyor İngiltere peki? Avrupa ülkelerinde. Libya? Libya, şeyde ada. Nerede efendim Libya, siz biliyor musunuz? Bilemeyeceğim. Kıta olarak hangi kıta üzerinde? Bilemeyeceğim. Peki Türkiye hangi kıta üzerinde, onu biliyor musunuz? Onu da bilemeyeceğim. Türkiye hangi kıta üzerinde efendim? Bilemiyorum. Yani Asya, Avrupa, Amerika... Asya, Afrika, Asya, Avrupa. Asya üzerinde. Türkiye Asya üzerinde Asya de, üzerinde. evet. Libya. Libya Mısır üzerinde olması lazım. Mısır üzerinde derken? Yani Mısır, bir ülke. Evet. Hangi kıta üzerinde? Bu da Asya üzerinde olması lazım. Nerede efendim Libya biliyor musunuz? Vallahi ben de bilmiyorum. Hangi kıta üzerinde olduğunu biliyor musunuz yer altında? Avrupa, Avrupa üzerinde. Avrupa üzerinde. Türkiye hangi kıta üzerinde onu biliyor musunuz efendim? Türkiye. Vallahi onu da bilemeyeceğim. Biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye hangi kıta üzerinde? Bilmiyorum. Türkiye hangi kıta üzerinde efendim? Ne? Türkiye hangi kıta üzerinde? Hangi kıta? kıta. Yani Asya, Avrupa, Amerika, Afrika. Asya. Asya. Libya'yı biliyor musunuz? O da Asya. Asya aynı kıta üzerinde evet. yer alıyor.